Arkadaşlar, bu videoda tecahül arif anlatacağız. Öncelikle tecahül ve arif sözcükleri Arapça kelimelerdir. Tecahül arif bir tamlamadır. Arif sözcüğü bilen anlamına gelir. Tecahül ise bilmezlikten gelme, bilmiyor gibi davranma anlamındadır. Bu yüzden tecahül arif bilenin bilmiyor gibi davranmasıdır. Tecahül arif bir anlam inceliği yaratmak, ince, düşündürücü bir söz söylemek için şairin çok iyi bildiği bir şeyi bilmiyor görünmesidir. Bilinen bir gerçeğin şiirde bilinmiyor gibi söylenmesidir. Tecahül arif argo bir ifadeyle salağa yatma anlamına gelir. Şair soru sorarak bildiği bir şeyi bilmiyormuş gibi davranır. Bu yüzden genellikle soru cümlesi şeklinde karşımıza çıkar. Tecahül arif sanatının en güzel örnekleri 35 yaş şiirinde vardır. Cahit Sıtkı Tarancı'nın birinci ve ikinci örneklerimiz 35 yaş şiirindendir. Birinci örneğimizde geç fark ettim taşın sert olduğunu, su insanı boğar, ateş yakarmış. Şair tabii ki taşın sert olduğunu, suyun boğduğunu, ateşin yaktığını biliyor. Fakat bildiği bir şeyi şiirde bilmiyor gibi söylemiştir. Tecahül arif sanatından yararlanmıştır. İkinci örneğimizde şakaklarıma kar mı yağdı, ne var? Şair yaşlandığı için saçına aklar düştüğünün farkında. Fakat şakaklarıma kar mı yağdı diyerek bildiği bir şeyi bilmiyor gibi davranıyor. İkinci mısrada benim Allah'ım bu çizgili yüz. Şair tabii ki aynadaki çizgili yüzün kendisine ait olduğunu biliyor. Fakat bilmiyor gibi davranmıştır. Tecahül arif sanatı vardır. Üçüncü örneğimizde ecel tuzağını açamaz mısın? Açıp içinden kaçamaz mısın? Azat eyleseler uçamaz mısın? Şair tabii ki ölümden kaçılamayacağını, öldükten sonra geriye dönülemeyeceğini biliyor. Fakat açamaz mısın, kaçamaz mısın, uçamaz mısın şeklinde soru sorarak bildiği bir şeyi bilmiyormuş gibi davranıyor. Bu yüzden tecahül arif sanatı vardır. Son örneğimizde ikinci mısraya baktığımızda şair kurban olam var mı benim bunda günahım diyor. Şair tabii ki günah olup olmadığını biliyor. Fakat var mı benim bunda günahım diye soru sorarak bildiği bir şeyi Bilmiyor gibi söylemiştir. Tecahül arif sanatı vardır. Örnek sorularımıza baktığımızda birinci soruda şair sevgilinin ak gerdanına, ak boynuna dökülen şeyin saç olduğunu tabii ki biliyor. Fakat kakül müdür, zülüf müdür, tel midir diye soru sorarak bildiği şeyi bilmezlikten gelmiştir. Bu yüzden tecahül arif sanatı vardır. İkinci soruda söz sanatlarından hangisi yoktur diye sorulmuş. Şair yorgun mu bilmem, solgun mu bilmem, mahzun mu bilmem diye soru sorarak bildiği bir şeyi bilmiyor gibi söylemiştir. Tecahül arif sanatı vardır. Çay yaşlı geline benzetilmiş, teşbih sanatı vardır. Çay yorgun mu denilerek insana ait özellik çaya verilmiş, kişileştirilmiştir. Teşhis sanatı vardır. Dördüncü mısrada ise Yüce Dağ başında siyah tül vardır derken burada tül ile anlatılan buluttur. Benzetme amacıyla bulut yerine siyah tül kullanılmıştır. İstiare sanatı vardır. Doğru cevabımız Ceyhan'dır. Abartma yoktur.